Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Valorant'taki Breach karakterinin yeteneklerini göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Önce C ile başlayalım. Şimdi bu arada sen şuraya geç, köşeye. C'si şu uzaktan da atılabilen bir şey. Mesela buraya bırakıyorsunuz. Orada bir adam varsa ona hasar veriyor. Oradaki adama. Mesela siz burada dururken burada adam var. Biliyorsunuz bunu. Buraya C'yi alıp atabilirsiniz ve adam zaten çıkacak da vurabilirsiniz. Q'su flash. Mesela ben buradayken Q'su buradan atıp orayı kör edebiliyorum. Ya da mesela oraya atıp oranın dışını kör edebiliyorum. Mesela deneyelim. Buraya gel ve şuraya gel. Mesela buradayız. Kör attım. Hemen vurdum, indirdim. Bunun gibi mesela. Ya da otomatik kendini onu. Poyraz doğsana hemen.
Doğuyorum bir dakika.
Nasıl doğuyor ya? Neden doğmadı?
Dur, yaptım.
Heh, tamam. Mesela E'si ise şöyle. Bıraktığınız zaman önce E'ye basıyorsunuz. Sol tık ile yükü dolduruyorsunuz nereye kadar uzatmak istediğinizi. Sol tıkı bıraktığınız zaman o sarsılıyor ve tek tek sıkabiliyor. Ultisi ise bunun daha belirgin bir şekilde, daha büyük alana ve daha fazla şekilde şeye sağlıyor. Şöyle ulti yaptınız, zıplıyor, süre tek tek sıkabiliyor. Tarayamıyor. Mesela komboları göstereyim. Mesela şuraya geç Poyraz. Şu köşeye. Şu köşede olduğunu biliyorum.
Şu köşeye.
Aynen, C'ye atınca oradan kaç mesela. Sağa doğru.
Tamam.
Kaçtı. Yani böyle ulti açamazsanız kafadan vurduğunuz an direkt ölüyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.